Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kötü bir haberim var arkadaşlar. Ya neresi kötü, siz zaten izlemiyorsunuz videoları. Ne izliyorsunuz, ne like atıyorsunuz. Like'ı geç, abone olmayı da geç. İzlemiyorsunuz. Görmüyorum ben. Hiçbir şey görmüyorum. Sadece kendi kendime izliyorum. O kadar yani. Attığım videoyu attığımda görüntülenme yok diyor. Bir hafta sonra giriyorum, hala görüntülenme yok diyor. Ve bunun üzerine artık ben YouTube kanalımı bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Normalde Facebook'ta da yayınlıyordum her şeyimi, videolarımda. Ama gerçekten arkadaşlar böyle gittiği sürece bırakmayı kesinlikle düşünüyorum ya. Ben sadece, biliyor musunuz arkadaşlar, ben YouTube'a video atacağım, düzenleme yapacağım diye ders yapmıyorum yani. No, ya, yaklaşık 5 saatimi buna ayırıyorum. 3-5 saatimi günde buna ayırıyorum arkadaşlar. Yani ondan dolayı. Ben size diyorum arkadaşlar, ben artık bırakacağım, yeter. Yeter. Ne izlenme var. Benim için önemli olan izlenme. Ne abone olun, ne like atın, ne yorum yazın. Benim için istediğim tek şey izlenme. İnsanların beni görmesini istiyorum ya. Başka bir şey mi istiyorum ya? Son zaten Furkan Yaman HD için yaptığım montaj atmıştım. Bu videoyu da son olarak atacağım. Bugünlük bu kadardı. Ama durun, ben şuna geleyim. Size bir şey daha göstermem lazım. Size tek bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. <laughs> Terör. Ama gerçekten arkadaşlar bu gidişle bırakmayı düşünüyorum. Şu an sizi Hayır. Şu an sizi şaka anlamında yaptım ama gerçekten bu izlenmeler sürmediği sürece, olmadığı sürece gerçekten bırakacağım. Yeter artık. Yeter. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece izleyin. Sadece izleyin. Bay bay.